Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Böyle yüzsüzlük, böyle utanmazlık, böyle terbiyesizlik olmaz. Sen haram içinde sefa sürerken dar günde tek başına bıraktığın milletimizden şimdi çıkıp da helallik alamazsın Sayın Erdoğan. Mesela git milletimizin alın teriyle kasalarını doldurduğunuz o 5 müteahhitten helallik iste. Mesela git arpalığa çevirdiğin yönetim kurullarına atadığın gelin, damat ve kayınçolardan helallik iste. Mesela git sarayda beslediğin 5 maaşlı danışmanlardan, yandaşlardan, trollerden ve malum vakıflardan helallik iste. Daha dün iş yerleri kapanıyor diyenler yalan söylüyor diyordun. Bugün utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Dün eve ekmek götüremiyoruz diyen esnafa abartıyor diyordun. Bugün utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Dün feryat eden çiftçiye terörist diyordun. Bugün utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Alamazsın Sayın Erdoğan. Ekmeği haram ettiğin işçiden helallik alamazsın. Hayalleri haram ettiğin gençten helallik alamazsın. Tok yatmayı haram ettiğin garibandan helallik alamazsın. Siftahı haram ettiğin esnaftan helallik alamazsın. Hasadı haram ettiğin çiftçiden helallik alamazsın. Yazmayı haram ettiğin gazeteciden helallik alamazsın. Düşünmeyi haram ettiğin akademisyenden helallik alamazsın. Kadroyu haram ettiğin öğretmenden helallik alamazsın. Emekliliği haram ettiğin EYT'lilerden helallik alamazsın. Takdiri haram ettiğin sağlıkçılardan helallik alamazsın. Huzuru haram ettiğin kadınlardan helallik alamazsın. Aşıyı haram ettiğin milyonlardan helallik alamazsın. Günahına girdiğin nice masumdan helallik alamazsın. Bir damla huzuru, iki dirhem tebessümü haram ettiğin milletimizden helallik alamazsın. Kaz Dağları'ndan, İkizdere'den, Harran'dan, Hasankeyf'ten, Kuzey Ormanlarından, Salda Gölü'nden, Soma'dan helallik alamazsın. Türkiye'nin cennet köşelerinde yapılan haram işlerden helallik alamazsın. Olmaz. Ama illaki helalleşmek istiyorsan ben sana yolunu söyleyeyim. Siyasetçi milletiyle kürsüden attığı nutukla helalleşmez. Siyasetçi milletiyle sandıkta helalleşir. Madem helallik alacaksın, önce aziz milletimizin önüne sandığı getireceksin, helalliği öyle isteyeceksin.